Antep fıstığı sezonunu açtık.
Baba baba.
Görüyorsunuz Conmayı. Cihangir'e kırıyorum. Nasıl olmuş mu? Bir bak bakalım.
Güzelmiş baba.
Ha. Şimdiye kadar boşa denk gelmedik ama yarı dolular var görüyorsunuz. Yani yaklaşık bir on gün daha sonra bu fıstıklar kırılacak düştü. Nasıl, lezzetli mi? Biz bunları ilk boz diyoruz. Bunların içine de kuş boku diyoruz. Çok lezzetli oluyor bunlar. Cihangir şimdi kuş, kuşun bokunu yiyor. Nasıl? Lezzetli mi? Ha bu bir, bunu lezzetli mi? Bir bak bakalım. Söyle, beğendin mi?
Ben.
On numara lezzeti. Ağzın tadını biliyor tabii. Bunun kilosu bence altı yüz yedi yüz arasında değişiyor içinin kilosu. Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Barak, Barak'tan, Gaziantep Barak'tan herkese selamlar.
Ben geliyorum. Ben de. Nerede abone oluyorsun?